E, iktidar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, bir strateji değiştiriyordur. E, diyorum ya hani en baştan beri e, emeklilik e, düzenlemesi açıklamasından beri aslında bin yüz lirayı saymıyorum. Onun <laughs> haricinde aslında bununla ilgili sürekli böyle kulislerden bilgiler geliyor, haberler geliyor, fısıltılar geliyor, e, bir takım gelişmeler yaşanıyor. Belki de e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekten de e, politikasını, stratejisini değiştirmeye karar vermiştir. Belki de insan hakları eylem planını e, hayata geçirecektir. Şunu, şunu duymaya çalışıyorum sizden, şunu öğrenmeye çalışıyorum. İnsan hakları eylem planı tam anlamıyla e, yürürlüğe girerse gerçekten E Y T yasası çıkar mı?
Şebnem Hocam bir yanlışınız var. Hemen düzelteyim. E Y T yasasının çıkmasına gerek yok.
Buyurun.
Hukuku uygulansın. Bitti. Ne ya kanunu, ne yasası.
Anladım, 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 anladım.
Bu kadar. Bu kadar. Yani bu kanuni düzenleme
Yani bu e, altıncı madde, altıncı madde yürürlüğe girerse bir yasa çıkmasına gerek yok. Zaten E Y T'lerin emekli olması gerekir diyorsun.
yok. Bakın, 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 bakın çok açık bir şey itiraf edeyim mi? Hani biz bu insan hakları eylem planı biraz anlatacağım ama bir yerde yanlışımız var.
Buyurun.
Onu düzeltme ihtiyacı hissediyorum.
Buyurun, buyurun lütfen.
Arkadaşlar, ortada bir hukuka aykırılık var. Hukuka aykırı bir uygulama var.
Evet.
Sadece hukuka aykırılığı durduracaklar. Bir kanuni düzenleme, bir şey yapmaya gerek yok.
Anladım.
Hak kazanılmış. Bakın bir şey okumak istiyorum. İnsan Hakları Eylem Planı'ndan. Çok önemli. Mevzuat, yani kanun maddeleri tereddüt doğurmayacak. E Y T uygulaması tereddüt doğurdu mu? Doğurdu. Bakın adım adım ilerliyorum. Açık, net, anlaşılır ve öngörülebilir kurallar içermeli. Açık, net ve öngörülebilir kurallar içeriyordu. Benim ne kadar çalışacağım, ne kadar prim ödeyeceğim, hangi şartlarda, hangi yaşta, hangi cinsiyet kimliğiyle ne kadar yaşta emekli olacağım belliydi. Niye kaldırdın? Niye engelledin? Şimdi devam ediyorum. Kamu otoriteleri, yani hükümet, devlet ve kamu adına hareket eden bu kurallar hukuk güvenliği ilkesinden ödün vermeden. Bakın cümleye dikkat. Hukuk güvenliği ilkesine ödün vermeden hayata geçer. Ama geçirmiyorsun. Şimdi bakın sevgili üstadım, bunu anlatmaya çabalıyorum. Ya metin çok açık, o kadar güzel ki, o kadar doğru ki. Sokaktan kimi çevirseniz, hangi inanç, ideoloji ve politik çizgiden olursa olsun bunu altına imzasını atar. Ama ben de diyorum ki bu söylediğim her şey E Y T'ye ilişkin.
Yani.
Yani bunun için özel bir düzenlemeye falan gerek yok. Kendi söylüyorsun.
Anladım.
Eğer bu genelge insan hakları eylem planı uygularsanız efendim, Bitti. Yarın sabah E Y T'lilerin hepsinin bir, daha önce emekli yaşa takılanların birikmiş aylıklarını güncel faizleriyle, bugün emeklilikte yaşa takılanların emekliliğinin sağlanarak haklarının teslimiyle ve bugüne kadarki ekstra bunlara yüklenmiş olan ve emeklilik haklarından zayi olmasından kaynaklanan zararlarının giderilmesi gerekiyor. Eğer hukuk devletiyseniz olması gereken bu. Ve bu insan hakları eylem planı doğrudan emrediyor bunu.
Yani heh, tamam, çok güzel. Tam tam e, aslında anlamaya çalıştığım buydu. E, izleyicilerimizin de anlamaya çalıştığı buydu. Yani Avukat Cemalettin Gürler'in söylediğine göre e, ve bizim de aslında okuduğumuza göre insan hakları eylem planı sadece altıncı madde değil, genel anlamda e, temelde bütün E Y T'lileri ilgilendiriyor ve iktidar, hükümet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan insan hakları eylem planını gerçekten, gerçekten söylediği gibi, yayınladığı genelge gibi gerçekten yürürlüğe sokarsa ve gerçekten tüm maddelerini uygularsa, samimiyetle uygularsa E Y T'nin e, yasa çık-, E Y T için yasa çıkmasına gerek yok. E, aksine bütün bu eylem planı maddelerine göre zaten uyguladığında E Y T'liler hemen emekli olurlar. Geriye dönük haklarını ve e, faiziyle talep edebilirler diyor Avukat Cemalettin e, Gürler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, bu çok önemliydi.
Aynen öyle.
Yani bunu öğrenmemiz çok önemliydi. O zaman tam bu noktada şunu sorayım Cemalettin Bey. E, hükümetin, Cumhurbaşkanı'nın şu anda e, vermiş olduğu bir söz genelgeye döküldü, e, yayınlandı. Bütün haberler, bütün medya bangır bangır bu insan hakları eylem planından ve e, takviminden bahsediyor. Hayata geçme takviminden bahsediyor. Bu durumda e, bu söylediklerinizi eğer hükümet uygulamaz ise, söylediği halde, yayınlandığı halde uygulamaz ise E Y T'liler için bir hukuk yolu açılabilir mi bunlara dayanarak?
Şimdi eylem planının, insan hakları eylem planında çok ilginç ve çok şık bir madde var. Ee, onu e, şeye e, okurken not almadım ama yaklaşık şunu söylüyor. Diyor ki her hukuk yoluna başvuran en kolay, en basit, en zahmetsiz, en pratik yöntemlerle hakkını arayabilmek. Şimdi efendim bu ülkede milyonlarca kişi var E Y T'li. Emeklilikte yaşa takılan ya da e, emekli olmuş ama bu aşamada hak kaybına uğramış e, kişi var. Arkadaşlar bunlar hangi hukuk yoluna başvuracaklarını bilmiyor. Yok çünkü.
Nedir? Bir kanun maddesi çıkarıyorlar ki bence kanun maddesi yokluk ile malum. Çünkü hukuki dayanağı yok. Anayasaya aykırı, uluslararası sözleşmeye aykırı, içtihatlara aykırı, bin beş yüz yıllık Türk hukuk tarihinin biriktirdiği tüm hukuk entelektüelizmine aykırı bir madde. Ama yapmış. Politik irade bunu yapmış. Şimdi ağlayan emekli ve emekli yaşa takılan arkadaşların bir kısmı da bunu desteklemiş tabii. Neyse hani oraya çok girmek istemeyeyim. Ee, ve böyle bir madde konmuş. Şimdi aynısını size söylüyorum. Buyurun İnsan Hakları Eylem Planı emeklilikte yaşa takılan Şebnem diyor ki ben hak kaybına uğradım, ne yapmam lazım?
Dava açabilir miyim yani bununla ilgili mesela?
Şimdi ben şunu söyleyeceğim. İdare mahkemesine gidin diyorum. İdare mahkemesine gidemezsiniz çünkü kanun maddesi.
Evet.
Diyor ki kanun bu. Kanun maddesine karşı idareye gidilir mi? Gidilemez. Peki.
Ama insan hakları eylem planına gerekçe göstereceğim.
Hukuk mahkemesi, İş mahkemesi, hayır şimdi iş mahkemesine gideceğim. İş mahkemesi diyecek ki benim alanım değil. Benim alanım değil. Bu bir emeklilik bir, çünkü bu devletin tasarrufu. Hükümete gideceğim.
Evet.
Hükümet diyor ki ben bunu diyor böyle takdir ettim diyor ve bunun hesabını sana vermem diyor. Mesela gelişmiş ülkelerde bir kanun çıkardığınızda bu kanun metni çok detaylandırılır ve gerekçelendirilir. Eskiden biz kanunu bir anlamadığımız zaman bir kanun önümüze geldiğimizde genellikle o kanun altında bir kısa dipnotta şey yazardı. Kanunun gerekçesi. Kanunu yapan yazardı. Ben de bu kanun maddesini koymadaki amacım şudur, şu hedefe ulaşmak istiyorum.
Anladım.
Yani kanunlaştırmanın bir mantalitesi vardır. E buradan mantalitesi ne?
Hımm.
Hiçbir mantalitesi yok. Ben böyle uygun diyorum.
Ama işte o söylüyorum. Yani mesela, eee, şimdi, eee, iş mahkemesi beni ilgilendirmez diyor. Ö-, öyle ama bir dakika, şimdi mantık, mantık olarak şu olması gerekmiyor mu?
Alanım değil.
Yani benim elimde bir belge var kardeşim. E, Cumhurbaşkanı genelge yayınlamış. Yani bu, bu, bu maddeler var. Beni ilgilendiriyor. E, ben hükümete karşı işte ya da, e, idareye karşı ben bu belgeye dayanarak dava açmak istiyorum. Hiç yolu yok mu bunun yani?
Onu anlatacağım. Ya idari dava açıyorsunuz. İdare mahkemesi diyor ki kanun. Sen kanun iptalini isteyemezsin.
E, o belge o zaman boş bir belge mi yani?
O da benim yetkim değil diyor.
Genelge.
Orada da kalıyorsun. Ne, ne nasıl yapacaksınız? Sadece bunu bir idari dava açacaksınız. İdari dava mahkemesi bunu reddedecek. Bunu Anayasa Mahkemesi'ne götüreceksiniz. Anayasa Mahkemesi reddedecek. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götüreceksiniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde şöyle bir sıkıntımız var.
Heh.
Orada şöyle bir sıkıntı var. Son zamanlarda onların da bence karar kaliteleri çok düştü. Ee, mesela onlar da artık böyle Asyalılar gibi düşünmeye başladı. Bireysel başvuru olarak kurguluyorlar.
Oysa sorun bireysel değil.
Bireysel.
Bireysel değil. Ben şimdi üç milyon emekli yaşa takılan hepsini Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne mi taşıyayım?
Şimdi peki e, tam, tam burada aslında şu çok önemli e, diye düşünüyorum açıkçası.
Mümkün mü?
E, sonuçta e, sivil toplum kuruluşları, işte Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ya da işte e, federasyonu e, toplu olarak e, bu grup için, bu kitle için başvuramaz mı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne?
Yok işte burada sendikalı olmak çok önemli.
Hmm.
Sendikanın başvuru yetkisi var.
Sendika, federasyonun
Yok.
yok. Yani bir federasyon Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bununla ilgili dava açamaz.
Yok. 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 Yok.
Hmm.
Zorlamayın, yok.
Zorla. <laughs> Yolu var.
Sendika açabilir.
Ben bu E Y T yasasını çıkaracağım.
Sendika açabilir.
<laughs> Bu E Y T yasası çıkacak diyor. <laughs> Artık var çıldırıyoruz yani E Y T.
Yani şimdi sorun şu. Yapılabilir. Bakın sendika ile mesela biz bunu Yargıtay'a anlatamıyoruz.
Herkes böyle
Yargıtay'a anlatamıyoruz. Yargıtay'a diyoruz ki
Bülent böyle bir büyük bir şaşkınlıkla bana bakıyor da şu anda böyle yüzüme, ne yaptın sen ya?
ama çok doğru, bizi biz kalabalık bir aileyiz, çok rahatız. Şimdi şöyle bir şey.
Yani.
Sorunu şöyle anlatmak lazım. Şimdi niye dernek değil de sendika diye bastırıyoruz, anladınız mı? Sendikanın dava açma yetkisi var. üç milyon kişiyi götürmeye gerek yok. Sendikanın avukat alır eline dilekçeyi, Fransa'ya gider, verir dilekçesini, çıkar gelir. Bir defada. Ama dernek yapar.
Evet.